Selamun aleyküm gençler. Bu sefer de Craftsman'da yeni şehir yaptım. Adamlar sağ olsunlar. Arkadaşım Onur geldi, çok sağ olsun. Birlikte asansör yaptık. Tabii ben seyrettim sadece. Sonra asansörde bazı yanlış parçalar taktılar. Ondan sonra o parçaları kırdılar. O yüzden asansör yani biraz tehlikeli olabilir. O yüzden bu asansöre bakım yapacağız. Ulan inşallah biri kalmaz. Bakın Minecraft şehri. Asansöre bakım yapacağım için tabelalar yani etiketler aldım. Kızıl etiket, e, mangrove yani kırmızı etiket, huş ağacı yani şey sarı etiket, mavi etiket, çarpık etiket yani. Şimdi ekran karardı bir dakika. İşte bunlar arkadaşlar. Evet, şimdi envanterimizi boşaltmamız gerek. Şimdi bir şeylerimizi koyak. Ee, ha. Ha. Şu slime şey de hep, şu slime'lar hep çıkıyor. Nasılsın golem? Seni onu almamı ister misin? Evet. Biraz un al beni. Aa, kusura kalma yanımda demir yok. Sandığa koy. Hmm, tamam. Şimdi arkadaşlar asansörümüz bu. Köye bu oyunda sürekli asansör böyle. Binelim, gidelim. Arkadaşım Onur'a teşekkürler. Çok sağ olsun. Ehe, şimdi bu el boş olması gerek. Aha bu ne? Ulan yeter ya, bu koyunlar niye çıkıyor ya? Abuya ben bir gün kahverengi mantar koyacağım. İnternette dolaşıyordum. YouTube'da dolaşıyordum. Bir an kahverengi mantar koyursa, koyarsak hiç mob doğmuyormuş dediler. Ben de inandım. İnanmadım. Nereye koyayım ki zaten kahverengi mantar? Şimdi asansörün alet dairesi burasıymış.
Bayağı da sıkıntılı ya. Bu gün ışığı sensör mensörün çok tehlikeli. Allah korusun birimize bir şey olur. Biri bir tane arkadaş kontrol ederken yağmur yağarken kontrol et, yağmur yağdığı zaman kontrol edersek paratonerin üstünde paratonerle paratonerin ayarlarıyla falan ayarlarsak kesin üstümüze yıldırım düşer, amanin. Çok şey olur ya. Eee çarpılırız. Yıldırım cereyanından. Sanki Creeper de oluruz sanki. Creeper değiliz ki biz. Bu oyun Minecraft değil. Ama Minecraft şehri. Asansöre ait şalter var burada. Gel ulan. Oy. Nasıl doyuyor ya o kedi orada? Şimdi arkadaşlar bir bakım yapacağız. Şunu ayarladım. Ay ne yaptım? Bakalım yanacak. Aha yere düştü, anam Allah. Şimdi asansörümüze yine bineceğim. Dur lan. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Bağlantıyı kestim. Evet. Aha, açtık kapıyı. Şu anda basıyorum tuşa. Basıyorum şu an tuşa. Şu an tuşa basıyorum, olmuyor. Belli ki buna bir redstone bağlantısı gerek. Yani kızıltaş bağlantısı. Aha. Asansörün bir halat gerçekten Aha, ne yaptık? Buna gerçekten acil bir çözüm bulunmalı. Mesela buna acil bir çözüm bulunması gerek arkadaşlar. Çok sıkıntılı durum. Bir tane halat. Aha. Şimdi şükretmek için var. Ne yaptık? Yine Google açık kaldı. Arkadaşlar şimdi o asansöre biraz bakım yapmam gerek. Bir onarmam gerek. Ama onarılacak bir şey yok. Arkadaşlar şimdi o asansör tamam. Gün ışığı sensörü var.
Paratoner var. Kızıltaş bloğu var. Bir halat var. Bu gayet yetersiz durum olduğu için belli ki biz buna mango kırmızı etiket vereceğiz. Kızıl etiket çok ses vermiyor. Daha fazla parçası olsaydı belki kızıl etiket verirdik. Şu an şuna kırmızı etiket vereceğim. Ulan yeter ya. Bugün ayın kaçı? Bir bakalım şuradan. Aman gebertsinler. Ee, on altı Nisan. on altı sıfır dört iki bin yirmi üç. Golem yetiş golem. Beni koru golem. Gebert ulan. Hristiyan. Ulan. Vallahi neye saldıracağı belli değil. Şuna bir tane ayar yapalım. Hı hı, hemen öldürdü. Ben size gösteririm. Slime oldu slime'lar. Şimdi hop. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne kolay. Ne kolay. Şimdi arkadaşlar bunu etiketini verelim. Sen ne satıyorsun? Hı, ok satıyorum. Hey. Ok satsın. Bir gün yerde tüfek yapar alırız. Şimdi. Bu arada ticaret yapmamı istiyorsanız yoruma yazın. Abone olun, bu ne? Şimdi on altı sıfır dört iki yirmi üç. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Sevdiyseniz alttan beğen tuşuna basın. Eğer kanalıma katılmak istiyorsanız lütfen abone olun. Bırak abone. Şimdi arkadaşlar eğer bir şey demek istiyorsanız bana aşağıdan yorum yapın. Ben yorum seçeneklerini açıyorum. Bu, bu slime da yere düşmüş. Buradan kaçayım. Şimdi yakalım kendimizi. Güle güle arkadaşlar, bay bay. Yani oh, yandık. Güle güle arkadaşlar, bay bay.